Merhabalar. Geçen hafta başladığımız nedensellik konusuna devam edeceğiz. Geçen hafta genel bir giriş yapmıştık. Bu hafta biraz konuyu belki tam bilmeyenler olabilir. Onlar için kavramları birazcık daha açıklamayı düşünüyorum. Biraz daha konunun içine gireceğiz bu hafta. Neden ne demektir? Nedensellik ne demektir? Determinizm ne demektir? Bunlar nasıl bir dünya görüşü ortaya koyarlar? Buna getirilen itirazlar nelerdir? Bu hafta bunlar üzerinde duracağız. Neden veya sebep de diyoruz. İkisi arasında bazıları nüans gözetir ama ben aynı anlamda kullanacağım. Aslında hepimiz az çok biliyoruz neden dediğimizde veya sebep dediğimizde neyi kastettiğimizi az çok biliyoruz. Ben bunu biraz açarak Aristo'nun 4 farklı neden üzerinde durur. Önce oradan bir girmek istiyorum. Aristo 4 çeşit neden üzerinde durur. Maddi neden, suri neden, buna formel neden de denilebiliyor. Fail neden veya etkin neden de deniliyor ve en son gai, yine buna modern dilde ereksel neden diyorlar. 4 neden üzerinde durur Aristo. Bunu şöyle bir misalle açıklayabiliriz. Mesela bir heykeltıraş düşünelim. Onun bir heykel yaptığını farz edelim. O heykel için maddi neden taştır. Yani maddi neden demek bir şeyin neyden yapıldığı, neyden meydana geldiği, taştan meydana gelmiştir. İşte bir masanın maddi nedeni ahşaptır, odundur. Bir sandalyenin hakeza. Suri neden ise o şeyin kazandığı şekil. Yani o heykeltıraşın yapmış olduğu heykelin biçimi, şekli onun formel nedeni. Formel nedeni. Yani bir sandalyenin işte oturulacak şekilde yapılması, masanın işte düz, yuvarlak, büyük, küçük, geniş neyse şekile formel neden diyoruz. Fail neden onu yapan kişi, yapan işte bir heykeltıraş o heykelin etkin nedeni ve etken neden de diyorlar bunu aynı şekilde veya fail nedeni. Ve en son ereksel neden veya gai neden denildiğinde de o kişinin yapmış olduğu şeyi niçin yaptığına bakıyoruz. Ya bir heykeltıraş niçin heykel yapmıştır? İşte meşhur olmak için, ödül kazanmak için, para kazanmak için veya işte içindeki o sanat zevklerini tatmin etmek için. Neyse ona verdiğimiz cevap da gai neden oluyor.
Bunu pek çok şeye uygulayabiliriz bu dört nedeni. Neden dediğimizde bu dördünden birini kastederiz. Bazen de neden aslında sonuçla birlikte ortaya çıkar. Yani bir şeyin sonucu olduğunda biz nedenine gideriz. Yani sonuçlar üzerinden nedenlere gideriz. Yani sonuçlara baktığımızda onların nedenlerini bulmaya çalışırız. Ve daha sonra bulduktan sonra da o neden varsa sonucun da ortaya çıkacağını farz ederiz. İşte nedensellik dediğimiz şey de aslında bu. Yani gördüğümüz, kainatta gördüğümüz olaylar arasındaki bağlar, bağıntılar nedensellik dediğimiz. İki olay arasında bir bağlantı görüyorsak ve bunlardan birinin diğerinin sonucu olduğunu anlıyorsak, bu bağın makul bir bağ olduğunu düşünüyorsak işte buna biz nedensellik diyoruz. Bu çok önemli. Niye çok önemli? Çünkü kainattaki düzenliliğe dayanıyor nedensellik. Yani biz kainata baktığımızda hiçbir olayın rastgele olmadığını görüyoruz. Tek başına olmadığını görüyoruz. Hep bir şeyler bir şeylerin sonucu olarak meydana geliyor. Ve o sonuçlar da başka şeylerin sebebi oluyor. Yani böyle sebep sonuç zincirleri devam edip gidiyor baktığımızda kainatta. Yani bunu tabiat olaylarını düşünebilirsiniz, işte uzay cisimlerini düşünebilirsiniz. Yani hep bir şey oluyor arkasında, işte suyu ısıttığınızda kaynıyor su. 100 dereceye geldiğinde işte bir bardağa bıraktığımızda yere düşüyor. Bakın her şeyin bir sebebi olduğunu görüyoruz biz. Ve nedensellik bu yönüyle hani ona David Hume kainatın çimentosu der. Yani kainatın adeta bütün varlığı bir arada tutan harcı gibi, çimentosu. Çok önemli olduğunu açıklamak için bu benzetmeyi yapar David Hume. Ve biz nedensellik sayesinde aslında bugün bilim yapabiliyoruz. Yani bugün öngörülerde bulunabiliyorsak, bir takım bilimsel yasalar keşfedebiliyorsak, o yasalara göre yeni teknolojiler geliştirebiliyorsak, bunları biz nedensellik sayesinde yapıyoruz. Mesela nedensellik olmasaydı biz hastalıklara ilaç bulamazdık. Hastalıkların sebebini bulamasaydık ilaç da geliştiremezdik. Hatta işte insan fiillerine bakacak olursak kimseye ceza veremezdik. Bir suç var, suçun nedenini arıyoruz değil mi? Sebebini arıyoruz. Oradaki fail etkeni, faili veya etken sebebi bulmaya çalışıyoruz. İşte bu bize hem sosyal olaylarda, iktisadi olaylarda, fizik olaylarında biz hep o nedensellik teorisine dayanarak aslında bir şeyler yapıyoruz. Yani bunu hatta iktisatta diyelim ki bir ülkede eğer ekonomi kötüyse bunun sebeplerini bulmaya çalışıyoruz. Yani kötü bir yönetim mi var? Üretimde mi problem var? Arz talep dengesi mi tutturulamıyor? Neyse yani iktisatçılar oturuyor, sebeplerini bulmaya çalışıyorlar. İşte hukukta söyledik, sebeplerini bulmaya çalışıyoruz.
En çok hani nedensellik teorisinin etkili olduğu bilim dalı belki fiziktir. Hani fizikçiler çok nedensellik üzerinde dururlar. Fizikte her şeyin, bütün varlığın, cisimlerin etkileşimlerinin, değişimlerinin, hareketlerinin bir sebebi var. O sebepleri bularak biz ne yapıyoruz bugün? Bilim yapıyoruz. Bilimi geliştiriyoruz. <clears throat> Yani bu yönüyle nedensellik çok önemli. Çok önemli. Biz her sonucun bir sebebi olduğunu ifade etmiş oluyoruz nedensellik dediğimizde. Yani gördüğümüz her varlığın, her cismin, kainattaki her olayın, her hareketin bir sebebi vardır demiş oluyoruz nedensellik diyerek. Ve o nedenleri bulmaya çalışıyoruz. Nedenleri bulduktan sonra aynı koşullarda aynı nedenlerin aynı sonuçları ortaya çıkaracağını farz ediyoruz. Bu sonuçları çıkarması, yani sonuçları çıkaran o nedenlerin kendisi midir? Nedenlerin kendindeki güçleri, kuvvetleri midir? O nedenler her zaman sonuçlarını çıkarmak zorunda mıdır? Değil midir? Yani biz bir sebebi gördüğümüzde zorunlu olarak sonucun da ortaya çıkacağını düşünür müyüz? Düşünmez miyiz? İşte bu yoruma bağlı artık. Burada biz işin biraz daha doğasına inmiş oluyoruz. Metafizik yorumlara gitmiş oluyoruz. Ya burada bizi asıl ilgilendiren de zaten meselenin burası. Farklı yorumlar işin içine giriyor. İşte bu noktada determinizm diye bir kavram var yine. Determinizmde nedenlerin zorunlu olarak sonuçlarını ortaya çıkaracağı kabul edilir. Eğer bir şeylerin sebeplerini bulduysak o sebeplerin zorunlu olarak her zaman aynı sonuçları ortaya çıkaracağını ve bunun önüne geçilemeyeceğini, engellenemeyeceğini farz etmiş oluruz. Dolayısıyla mekanik bir dünya görüşü oluşur. Hani Newton'un aslında bize resmettiği dünya görüşü budur. Fabrika çarkları gibi, yani her çark bir diğerini hareket ettirir. O bir diğerini, o bir diğerini. Dolayısıyla tesadüfe yer yoktur böyle bir kainatta. Tesadüfe yer yoktur. Şansa yer yoktur. Rastgeleliğe yer yoktur. Yani her şeyin bir sebebi vardır ve o sebepler zorunlu olarak sonuçları ortaya çıkarır. Ve bu bir fabrika gibi veya bir saat gibi o kainat, varlık devam eder gider, devam eder gider. Bunlara daha sonra yine döneceğim ileriki sohbetlerde. İşte buna determinizm diyoruz. Eski dilde buna el-icabiye, el-vücubiye, zaruriye gibi kavramlarla ifade edilmiş. Arapçada hatmiye diyoruz. Yine o zorunluluğu ifade eden bir kavram. Muayyeniyet kelimesi yine kullanılıyor Osmanlıca'da. Muayyeniyet kelimesi kullanılıyor. Bunların hepsi determinizmi ifade eden kavramlar. Şimdi bu determinizm aslında nedenselliğin bir çeşit yorumu diyebiliriz. Yani neden ve sonuç arasındaki bağın zorunlu olduğunu farz eden, kabul eden bir çeşit yorumu determinizm.
Gerçi hani burada da bir takım yorumlar var. Bazıları determinizm dediğinde tam muradını ifade edemeyeceğini düşünerek işte mutlak determinizm diyor, mukayyet determinizm diyor, koyu determinizm diyor, daha başka katı determinizm gibi farklı vasıflar da önüne getirerek tam o konudaki görüşlerini ifade etmeye çalışabiliyorlar. Şimdi aslında <clears throat> hani nedensellik, bakın kainata baktığımızda nedenselliği hepimiz gözlemleyebiliyoruz. Yani bir düzenlilik var, bir kaos yok kainatta. Yani biz bulutlar toplandığında, bir araya geldiğinde yağmur yağacak diyoruz ve yağıyor. Yağmur yağdıktan sonra bitkiler yeşerecek diyoruz, yeşeriyor. Bakın bunlar bu düzenliliği ifade ediyor. İşte havanın ısındığında hava yukarıya çıkıyor. İşte metaller ısındığında genleşiyorlar. İşte su 100 dereceye geldiğinde kaynıyor. Bakın bunlar kainattaki düzenliliğin sonuçları. O nedensellik olduğunu anlayabiliyoruz bütün bunlardan biz. Ama burada işte bir yoruma gidiyoruz ve buradaki ilişkiyi bir zorunlu ilişki olarak tanımlamıyoruz. Yani biz derken kelamcılar, İslam alimleri Cenab-ı Hakk'ın o sonuçları sebeplere taktığını, sebepleri bir vasıta ve vesile olarak kullandığını söylüyorlar kelamcılar. Yani aslında o olayları meydana getiren, değişimleri, dönüşümleri meydana getiren bizzat cisimlerin kendileri değil, Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak cisimleri adeta bir vasıta olarak, perde olarak kullanıyor, sahne olarak kullanıyor. Ve kudretinin tecellilerini o cisimler vasıtasıyla Cenab-ı Hak bizlere gösteriyor. Yani bunu nereden biliyoruz? Buna daha sonra bunun cevabını vermeye çalışacağız. Niye böyle bir görüşü savunduğumuzu. Ama bunu kabul etmiyor. Günümüzdeki hani modern bilim naturalist temellere oturduğu için, materyalist temellere oturduğu için veya pozitivist temellere oturduğu için bunu kabul etmiyor. Diyor ki onlar, hayır, sebep sonuç arasında zorunlu bir ilişki vardır. Sonuçları ortaya çıkaran Cenab-ı Hak değildir. Bizzat o cisimlerin, hareketlerin kendileridir diyorlar. Ve varlıktaki görülen değişimleri ve dönüşümleri herhangi bir metafizik güce atıfta bulunmadan izah etmeye çalışıyorlar. Naturalizm tam olarak bu demek. Yani tabiattaki bütün olayları tabiat içinde kalarak açıklamaya çalışma. Tabiatın dışına çıkmama, metafizik izahlara gitmeme, Tanrı dememe, Allah dememe. Ya bugün bilim bunun üzerinde gelişti ve buradan izahlarını yapıyor. Çünkü siz hani buralara gittiğinizde bugünkü bilimin metodu ne? Gözlem ve deney. Bunu gözlem ve deneyle bunu ispatlayamayacağınız için reddediyor. Peki siz gözlem ve deneyle ispatlayamadığınız şey yok mu demektir? Ha, bu ayrı bir konu. Oralara girmeyelim şimdi.
Fakat ben hani bu ne kadar doğrudur? Yani gerçekten determinist bir evrende mi yaşıyoruz? Gerçekten metafizik müdahaleye yer yok mu? Rastgelelik yok mu? Tesadüf yok mu? Şans yok mu? Ya her şey bu kadar kesin mi? Yani bütün kainattaki olaylar, varlıklar zorunlu olarak bir öncekilerin sonuçları mı? Bakın bugün kısaca kuantum teorisinden bahsedelim ve bu kuantum teorisiyle en azından mikro düzeyde determinizmin yıkıldığını söyleyebiliriz. Hatta Einstein bile görmüştü bunu, görmüştü. Yani kuantum dünyasını keşfetmeye başladığında büyük bir şaşkınlık yaşamıştı Einstein. Çünkü ona göre de zorunlu bir nedensellik vardı, determinizm vardı. Ama Einstein mikro dünyada bunun olmadığını fark ettiğinde bunu kabul etmemişti. Henüz bunun sebeplerini bulamamışızdır. Yarın öbür gün bilim bunu da bulacak demişti. Ve bu sözünün de hani hepimizin bildiği meşhur Tanrı zar atmaz sözüyle ifade etmişti. Yani şans yok, tesadüf yok demek istiyor Einstein. Bilakis o sebep sonuç zinciri zorunlu bir şekilde kırılmadan devam ediyor tabii dünyada demeye getirdi ve o şeyi reddetti. Ama daha sonra sayısız deneyler yapıldı kuantumla ilgili ve en son varılan dünyada artık kuantum dünyasında belirsizliğin bizzat maddenin tabiatından kaynaklandığı anlaşıldı. Hani 3-4 nokta var kuantumda determinizmi yıkan, reddeden veya determinizme aykırı olan, nedenselliğe aykırı olan 4-5 husus var. Birincisi mesela dalga fonksiyonunun çökmesi diye bir şey var. Bu YouTube'da çok rahat bulunabilir. Çoğu insan da biliyordur. Hani çift yarık deneyi diye bir deney var. Yani maddeyi oluşturan parçacıklar mıdır yoksa dalga mıdır? Yani siz gözlem yaptığınızda parçacık olarak gördüğünüz şeyler gözlem yapmadığınızda dalga haline dönüyor. Ya burada acaba hani atomlar mesela bir dalga mıdır, parçacık mıdır? Sizin gözlem yapıp yapmamanıza göre netice değişiyor. İşte çift yarık deneyinde bir insan gözlemlediğinde işte o yarıktan geçerken gönderilen parçacıklar gözlem yapılmadığında farklı yerlere gitmeye başlıyor. Dolayısıyla burada hani maddenin en temel yapı taşı ile ilgili sorgulamalar başladı. Sorgulamalar başladı. İkincisi hani belirsizlik ve ne dedik? Süreksizlik var dedik kuantum dünyasında. Niye belirsizlik var? Çünkü Elektronların hızı ve konumu aynı anda tespit edilemiyor. Hızını tespit ettiğinizde konumunu bulamıyorsunuz. Konumunu tespit ettiğinde hızınızı bulamıyorsunuz. Halbuki fizikte bir de fizik bunu demiyordu. Fizik bunu demiyordu. Yani normal fiziki dünyada biz bunu çok rahat tespit edebiliyoruz. Ama kuantum dünyasında normal fiziksel alemde işleyen kuralların işlemediğini gördük. Ve yine süreksizlik var. Yani elektronlar belli bir yörüngeden diğerine geçerken bir yörünge, bir ne diyelim yol takip etmiyorlar. Hani şöyle diyelim, yani merdivenin basamaklarını tek tek çıkmıyorlar. Yani bir anda bir yörüngeden diğerine geçiveriyorlar. Buna kuantum sıçramaları da diyorlar, deniliyor fizikte. Ve son bir şey de yine kuantum dünyası ile ilgili hani kuantum dolanıklığı diye bir kavram var. Yani iki tane çok küçük cismin çok uzak mesafelerden, uzak derken yani milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki mesafelerden bile birbirini etkileyebildiğini buldular. Ya bununla ilgili yine kuantum dolanıklığı derseniz YouTube'da çok enteresan videolar var. Ve kuantum dolanıklığıyla birlikte yani nedensel ilişkilerdeki bu mekansal yakınlık şartı ortadan kalkmış oldu. Ve nedenselliğe adeta ne diyelim bir darbe daha indirildi. Yani bu çok ayrı bir dünya. Benim alanım da değil. Yani burada fizik, kuantum anlatacak değilim. İşin uzmanları zaten çok daha güzel anlatıyor bu konuları. Ben sadece bir şeye dikkat çekmek istedim. O da şu. Yani bizim bugün hani bugüne kadar yani veya son asra gelinceye kadar ilim dünyasında kabul edilen o zorunlu nedensellik teorisi en azından şu anda mikro dünyasında çökmüş durumda. Yani atom altı dünyada bugün artık kesinlik olmadığını, rastgeleliklerin olduğunu, şansın olduğunu kabul etmeye başladılar. Ve kuantum ile ilgilenen fizikçiler bize diyorlar ki ya biz demir bir bilyeyi attığımızda yere düşmek zorunda değil. Çok küçük bir ihtimal de olsa havalanma şansı da var. Ve yine kuantuma göre diyorlar ki yani bu havanın içerisinde, bu odanın içerisinde benim havasızlıktan ölmem mümkün. Nasıl? Yani havanı bu odayı dolduran atmosferdeki moleküllerin tamamının odanın bir tarafına çekilmesi ve diğer tarafının havasız kalması mümkün. Ve ben bu şekilde ölebilirim mesela. Hatta bazıları mucizeleri de buradan izah etmeye çalışıyor. Mesela kuantum dünyasında aslında çok şey mümkün, olası hale geldi. Yani Hazreti Musa Aleyhisselam'ın denizi yarmasında diyorlar ki yani Cenab-ı Hakk'ın burada fiziksel yasaları ihlal etmesine gerek yok. Aslında kuantuma göre denizdeki o moleküllerin yarısının bir tarafa, yarısının bir tarafa gitmesi ihtimal. Ama çok küçük bir ihtimal de olsa ihtimal. Yani Cenab-ı Hak bunu yine o ihtimalleri kullanarak gerçekleştirdi gibi yorumlar yapılıyor. Biz bunları kabul etmek zorunda değiliz. Çünkü zaten olan her şeyin Allah'ın sonsuz ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle olduğunu inandığımız için Cenab-ı Hak dilerse koyduğu kurallara aykırı kurallar koyar, o fiziksel yasaları tersine işletir. Bizim bunu kabul etmekte itikadi olarak bir sorunumuz yok. Nedensellikle ilgili eleştirilerle ilgili birkaç cümle söyleyip bitireceğim. Ona geçmeden bir de kaos teorisi diye bir teori ortaya atıldı. Yine bu da kuantum gibi bir şey. Hani kelebek etkisi diye de meşhur oldu daha ziyade bu. Yani bu kaos teorisi kainatta gördüğümüz bütün düzenliliğin aslında düzensizlik içinde olduğunu söylüyor. Yani her zaman kainatta düzenlilikler yok, rastgelelikler de var. İşte sigaradan çıkan bir dumanı misal verirler. İşte musluktan damlayan suyu misal verirler. Yani bunların bir sebebe bağlı olmadan rastgele olabildiğini söylerler. Ve kelebek etkisiyle de işte Tokyo'da bir kelebek kanat çırptığında işte Toledo'da da bunun bir kasırgaya yol açabileceğini ifade ederler. Yani bizim zannettiğimiz kadar kainattaki olayları sebep sonuç zinciriyle açıklamanın çok kolay olmadığını söyler kelebek etkisi. Ve bütün bunlar aslında bilim de bize yavaş yavaş determinizmin çok da doğru olmadığını söylemeye başladı. Onu ifade etme adına bunları söylüyorum. Ve en son hani meseleyi kelamcılara getirmeden, İslam alimlerine getirmeden şunu da yine bilmekte fayda var. Determinizme, yani sebep sonuç arasında zorunlu ilişki olduğunu söyleyen görüşe en büyük itirazlar yine Batı'dan da yöneldi. Yani Batı'da işte John Locke'la başladı. Ondan etkilenen David Hume bu konuda çok önemli eserler yazdı ve dedi ki aslında bizim sebep ve sonuç arasında zorunlu ilişki olduğuna dair elimizde hiçbir kanıt yok dedi. Hatta nedensellik teorisine dair bizim tek kanıtımız gözlemlerimiz dedi. Gözlemlerimiz. Korelasyon, yani biz sadece iki şeyin ard arda olduğunu görüyoruz. Birlikte olduğunu görüyoruz. Ama ikinci olan şeyin birincisinden kaynaklandığına dair hiçbir delilimiz yok dedi David Hume. Ve bu hakikaten Batı'da büyük yankı uyandırdı onun bu görüşü. Öyle ki Kant, yani beni derin uykularımdan uyandıran kişi David Hume oldu der. Bakın, derin uykularından uyandıran kişi. Niye? Çünkü David Hume aslında yani 3-5 asırdır belki Batı'da konuşulan, belki Aristo'dan itibaren kabul gören çok temel bir anlayışa bir darbe vurdu aslında.
Yani o sebep sonuç arasındaki zorunluluğa, sonuçların bizzat sebeplerden kaynaklandığına, sebeplerin sonuçları yaptığına itiraz etti. Biz bunu bilmiyoruz dedi. Biz kainata baktığımızda bir şeylerin fail olarak başka şeyleri yaptığını bilmiyoruz. İki şeyin birlikte olduğunu gözlemliyoruz. Ard arda olduğunu gözlemliyoruz. Ama ilkinin diğerini ortaya çıkardığına dair elimizde bir kanıt yok dedi David Hume. Ve bu sadece David Hume'la sınırlı kalmadı. Daha sonra Berkeley aynı şeyleri söyledi. Bergson aynı şeyleri söyledi. Malebranche aynı şeyleri söyledi. İşte onların bu görüşleri büyük yine tartışmaların fitilini ateşledi Batı'da ve bugüne kadar tartışıla geldi ama her zaman bu tür görüşler yine gölgede kaldı. Bugünkü bilim dünyasında hala neden sonuç ilişkisi arasındaki bağın zorunlu olduğuna dair bir takım kabuller devam ediyor. Determinist görüşler hala devam ediyor. Bugün hala bilim dünyası nedenselliğin tabiatını, doğasını incelemeyi çok da gerekli görmüyor. Yani hani o iki şey ard arda oluyorsa biri ikinci, birinci ikincinin sebebidir diyor. Yani o onu yapabilir mi, yapamaz mı? Yani yapanla yapılan aynı mıdır, değil midir? Çok da işin metafizik cephesini ele alma gereği duymuyor. Bunu daha çok kelamcılar ele almışlar ve biz inşallah daha sonraki yayınlarımızda kelamcıların bu konuda ne dediğine daha yakından bakmaya çalışacağız. Bugün de burada bitirelim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Dua etmek istiyorum ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum diyorsanız Mustafa Yılmaz'ın kaleme aldığı Olaylar ve Dualar kitabı sureyyakitap.com'da.